Bugün altmışlı yaşlarda bir bayan hastamızın E R C P işlemini paylaşacağım sizinle. Şu an ameliyathanedeyiz. O yüzden birazcık ortam gürültülü. Arkadaşlar çalışıyorlar, hastayı hazırlıyorlar. Hastamız aslında sağ üst kadran ağrısı şikayetiyle geldi. Safra kesesinde taşı var. Safra kesesi taşı için bize başvurdu ameliyat et-, etmem için. Ama ayrıntılı tetkiklerde hastanın ana safra kanalında da taş olduğunu saptadık. O yüzden ilk etapta ana safra kanalını temizleyeceğiz E R C P işlemiyle. Akabinde yarın, belki de bu akşam işlemin devamında, e, safra kesesi ameliyatını yapacağız. Şimdilik videomuzu böyle başlattık. Eğer pozisyon uygun olursa, e, sizlere yine ayrıntılı bilgiler sunmaya çalışacağız. Görüşmek üzere. E R C P işleminin ilk basamağı bu elimizdeki duodenoskop denen esnek flexible kamerayla ana safra kanalının alt ucunu bağırsağa bağlandığı deliği bulmak. Sonrasında da o delikten girmek. E R C P işleminin en riskli bölümü bu. O yüzden ciddi bir konsantrasyon gerektiriyor. Bu sebeple videomuzu burada durduruyoruz şimdilik. Çünkü hastaya konsantre olmam lazım. Sonra tekrar görüşürüz. E R C P işleminin ilk basamağı olan ana safra kanalının bağırsakla birleşme bölümü olan stresli, sıkıntılı, en sıkıntılı yerini biraz önce hallettik. Şimdi nispeten ana safra kanalının içindeyiz. Ana safra kanalı dediğimiz görüntü bu.
Sağ ana safra kanalı, sol ana safra kanalı. Siz videoda seçemeyeceksiniz ama şurada bir taşı var hastamızın. Bu safra kesesi. Biraz sonra o taşı oradan çıkartacağız. Ana safra kanalını temizleyeceğiz. Yarın da safra kesesi ameliyatını gerçekleştireceğiz. Şimdilik planımız böyle. Şimdilik işler yolunda gidiyor. Tekrar görüşmek üzere. E R C P işlemi aslında genel anestezi altında yapılacak diye bir kural yok. Sedasyon dediğimiz hafif narkoz altında da yapılabilir. E, fakat ben tercih etmiyorum. Bu bir tercih meselesi. Çünkü genel anestezi altında ameliyathane şartlarında yaptığınız zaman hem daha steril bir ortam, hem hasta açısından ve benim açımdan da daha güvenli bir ortam oluşuyor. O yüzden ben ameliyathane ortamını tercih ediyorum. Ama dediğim gibi endoskopi ünitesinde E R C P yapılır, yapılmaz değil. Ee, öncesinde çok öyle yaptığımız işlemler de oldu. Fakat bazen hastanın satürasyonu düşüyor, oksijeni düşüyor. Ondan sonra müdahale etmek çok zor oluyor. Ama genel anestezi altında yaptığınız zaman bu işlem hem hasta açısından, hem anestezi açısından, hem bizim açımızdan, herkes açısından çok daha konforlu.